Şöyle patatesi gösterelim. Patatesin kızardığını nereden anlarız? Yüzüne doğru çıkar. Görüyor musunuz? Bugün size güzel bir et yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Etimizi doğrayalım. Bıçağı vurduğumuz gibi eti görüyorsunuz, lokum gibi. Arkadaşlar etimiz hazır. Et alırken özellikle şuna dikkat edin. Doğranmış et almayın. Kıymalı ise dana but diye veriyorlar. Etin tranş bölümünü isteyin. Aynı parayı veriyorsunuz. Şimdi diğer malzemeyi doğrayacağız. Hemen soğanını doğrayalım. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağımız var. Birazını içine ilave ediyoruz. Etimiz terbiyeli olmadığından dolayı, içinde yağ olmadığından dolayı, yağlı bir et olsaydı yağ ilave etmeyecektik. Etimiz yağsız. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Tenceremiz ısındı, etimizi içine döküyoruz. Şöyle bir yayıyoruz. Et sulanma yapacak, sulansın, hiç sorun değil. Daha sonra zaten biz buna su ilave edeceğiz. Önce bir yüksek ateşte kavuracağız. Şöyle kontrol edelim. Et kendini bıraktı. Yüksek ateşte etimizi kavurmaya devam edeceğiz. Sulanırsa da hiç sorun değil. Zaten su vereceğiz. İşte bu yemekte yapılan yanlış ne arkadaşlar? Bu yemekte un kullanıyorlar. Bu yemekte kesinlikle un kullanılmaz. Yemeğin özüne, doğasına aykırı. Şöyle bir daha gösterelim. İsterseniz bunu düdüklü tencerede pişirdikten sonra bu işlemi yaparsınız. İçinde hiç su kalmadı. Diğer malzemeleri daha sonra koyacağız. Pişmeyen etse içine 2 su bardağı su koyacağız. Pişen etse 1 su bardağı yeterli. Benim size tavsiyem kesinlikle 2 su bardağı su koyun. Kapağı kapatıyoruz. Etimiz kaynamaya başladı. Suyumuz kaynayan su olacak. Altını kısıyoruz. Kısık ateşte 2 bardak suyu çekmesini bekleyeceğiz. Etimi kontrol edelim. Buhar sizi yanıltmasın. Şöyle bir daha göstereyim. İçinde su var gibi görünüyor. 2 bardak suyu çektikten sonra etinizi kontrol edin. Pişmiş mi pişmemiş mi? Tam işte buharlı tencereden çıkarttıktan sonra bu işlemi yapmaya devam edebilirsiniz. Yarım fincandan kalan sıvı yağımız vardı. Şimdi onu da ilave ediyoruz. Soğanla havucu kavurabilmek için. Havucunu ilave ediyoruz.
Havucuyla şöyle bir iki kere karıştıracağız. Ortalama bir dakika kadar bir kavuracağız. Daha fazla kavurmayacağız. Çünkü içinde havuçları sönük olmasın. Çok fazla kavurursak havucu sönük olur. İstediğimiz görselliği yakalayamayız. 2 dakikada kavurdum. Yağ ile beraber havucu. Soğanını ilave ediyoruz. Soğanı ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Altını orta ateşe alıyoruz. Daha çabuk soğanlar ölsün diye. Bunun patatesini kesinlikle çiğden atmıyoruz. Ne yapar? Suyu emer, patatesler söner. Yemeğin çok çirkin bir görüntüsü olur. Kapağı tekrar açıyoruz. Soğanı bir daha karıştırıyoruz. Ara ara karıştıracağız. Soğanın içinde rengini vermesini bekleyeceğiz. Böyle kahverengi bir ete renk verecek ki istediğimiz görselliği yakalayalım. Kapağı açalım. Ara ara karıştırdım. Şöyle bir göstereyim. Etler rengini kaybetmeye başladı. Soğanlar rengini kaybetti. Bu çok önemli. Sebebi ise yemeğe lezzeti verecek olan, görüntüyü verecek olan o şey olacak, renk olacak. İçine hemen 3 su bardağı kaynayan su ilave ediyoruz. Yapması bu kadar basit bir yemek. 1 çay bardağı bezelye ilave ediyoruz. Bezelyemiz haşlanmış bezelye. Kapağı kapatıyoruz. Altını kısık ateşe alıyoruz. Bunu ortalama bir yarım saat kaynatacağız. O esnada patatesini kızartacağız. Arkadaşlar yağımız ısındı. Hemen patatesini döküyoruz. Daha önce de söylediğim gibi bu yemekte patates kesinlikle çiğden koymayın. Söner. Nar gibi kızarana kadar bekleyeceğiz. Şöyle patatesi gösterelim. Patatesin kızardığını nereden anlarız? Yüzüne doğru çıkar. Görüyor musunuz? Patates kızarmış demektir. Nar gibi oldu. Patatesleri hemen çıkartıyoruz. Yemeğin içine de dökmeyeceğiz. Patates sunumda kullanılır. Yemeğin içine döktüğümüz zaman ne olur? Yine söner. Yanlış yanlış üstüne gider. Şöyle bir kapağı açalım. Yemeğin rengini gösterelim. Görüyor musunuz? Su gibi olmayacak.
Az bir karabiber atıyoruz. Az bir tuz yeteri kadar. Rengini kırmızılaştıracak pul biberdi, salçaydı, toz biberdi, hiçbir şey kullanmıyoruz. Altını kapatıyoruz. Buna çok dikkat edin. Altını kapattıktan sonra kekiği veriyoruz. 1,5 çay kaşığı. Kekiği çok erken katarsak kekiğin yağı çıkar. Kaynadıkça yemeğimiz acı olur. İstediğimiz lezzeti bulamayız. Yemeğimiz bu. Şimdi sıra geldi patatesle buluşturmaya. Yemeğimizin kapağını bir açalım. Şimdi rengini göstereceğim. Orijinalde olması gereken orman kebabının rengi bu. Şu suyun rengine bakın. Üzerine de kızartılmış patates suya değmeyecek ki suyu içine çekip bozulmasın. Özelliği orijinali bu. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.